Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Beşar Esed Türkiye'den iki siyasetçiyi Suriye'ye davet etti. Bakın onlar kim? Değerli izleyenler, Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek Partisi'nin Siirt'te düzenlediği toplantıda konuştu. Perinçek beraberinde bir süre önce Vatan Partisi'ne katılan iş adamı Ethem Sancak'la katıldığı toplantıda yaptığı konuşmada parti olarak tasarruf ve üretime önem verdiklerini anlattı. Türkiye'nin geleceği için çok esaslı kadrolar yetiştirdiklerini belirten Perinçek, sorunların çözümü için uluslararası arenada da gerekli çalışmaları yaptıklarını aktardı. Perinçek açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Ethem arkadaşımızla önümüzdeki 2 ay içinde Kasım ve Aralık ayında Suriye'ye gidiyoruz Sayın Beşar Esed'in davetlisi olarak. O Suriyeliler de bizim kardeşlerimiz. Araya dikenli teller çekilmiş, duvarlar yapılıyor. Yıkacağız o duvarları, o dikenli telleri kaldıracağız. Oradan tırlar gelsin tırlar. Ticaret gelsin, ticaret gitsin. Burada üretilen mallar geçsin. Komşularımızla alışverişi tekrar canlandıracağız. Onun görüşmelerini yapacağız. Aynı zamanda terörü bitirmek, Suriye'de terörü bitirmek ve ülkelerimize huzur ve barışı getirmek, böylece üretim yapabileceğimiz koşulları sağlamak, ticaret yapacağımız barış, huzur koşullarını sağlamak. Bunu Suriye ile de görüşeceğiz. Dolayısıyla Vatan Partisi dış politika açısından da önümüzdeki dönemin çözümlerine hazır. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.